Gelmeyin hiç peşimden, ben haykırmıyorum mikrofona ayrılırken eşimden. Saygın olsun biraz bu şeye vazgeçerken işinden. Ve sizler gibi evden değil geldim rapin içinden. Manitadan da boynuz yiyip yapmadım bu rapi, parçalarda sokak anlatırım. İşte buna hip hop denir. Sense klaplarda tepin gerilecekse derin. Benim umrumda hiç değilsiniz, gerimi geç de delir. Senin sanat diye bahsettiğin şey bence sade zırvalıktır. Müzik diye dinlettiğiniz dinleyiciye zorbalıktır. Sokaktan kastımızda uyuşturucu anladığınız bu sözleri kim yazdırıyor sana söyle, torbacın mı? Başka türlü kokaini böyle zevkle anlatmazdım. Polis kapına dayandığında adaleti aldatmazdım. Şöhret için babanı dahi tanımazdım. Pembe şeker olmasaydı emin ol ki tanınmazdın. Doğru düzgün müzik yapsan yaka paça alınmazdın. Verdiğin o röportajda söylediğine alınmazdım. Ototune'dan başka bir şey bilmeyen bir aptal herif. Bunca yılımı yok sayıp da mikrofonuna sarılmazdı. Düşmanım çok benim, sizler partilerde haplanınca. Ne oldum dirisi oldunuz rap müzik patlayınca. Milyonlarca dinlenme ve parayla sınıfı atlayınca. Kendine geleceksin kelimelerimi saplayınca. Torba tuttum bağcılarda, arındın mı ağacılardan. Sıkıldık bu vazcılardan, zehri beyne aşılaman gerekiyorken gacılardan. Bahsedip dur çağrılardan, bıktık artık avcılardan. Ses duyuldu avcılardan. Dem vurunca sürtüklerden cool olduğunu sanıyor ezik kurtulunca küslüklerden. Tam bir çöplük içi farkı yok ki küllüklerden. Müzikler kıyaslansa hiçbiri benden üstün gelmez. Test yapılsın tükrüklerden, anlaşılır boştu miden. Bir tane embesil de çıktı buna oldu lider. Tabii ki kofti gider yapınca çok da himen. Karşıma çıktığında öksürmekten koptu sinen. Tek başıma kaldığımda geldim rapin üstesinden. Bazı fanlarımsa bana diyordu hala üstesin sen. Şaklabanlar trip yapıp sert yapınca küsmesinler. Hırçının bak evini dağıtıp yemini alırım küsmesinden. Anlatılan aynı şeyler, sıkıldık bu büstlerinden. Bana karşılık vermen için izin çıkmaz üstlerinden. Sonradan görme herif tweet atmış lüks evinden. Sadece müzik yaparım, gündem olup sükse bilmem. Hesap verme derdim hiç yok, anlayacağın müsterih ben. Hala bu kültürü savunuyordum münferitken. Oysa aptallar da sentetikten tükenmişler. Bunca sene bizler şaheserler üretmişken.